Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, hepinize Kasım ayından merhaba. Evet, bu ay çok önemli gelişmeleri dünya genelinde beklediğimiz bir sürece adım atıyoruz. Tutulmalar Akrep ve Boğa hattına geçiş yapıyor. Sizlerin de haritasında 6. ve 12. ev hattı tetiklenmeye başlıyor. Tutulmaların ve ay düğümlerinin tetiklediği alanlar genel olarak hayatımızda kadersel değişim ve dönüşümleri getirir. Biliyorsunuz tutulmalar yay ve ikizler hattındaydı. Hatta bir tutulmamız var burcunuzda olacak Aralık ayında. O yüzden Kasım ve Aralık ayı özellikle yay burçları için çok değiştirici, dönüştürücü bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Bu ayın konu başlıklarına bakarsak kariyeriniz, iş ortamınız, günlük rutininiz, çalışma düzeniniz, sağlığınızı ilgilendiren konular, biraz böyle korkuların, endişelerin arttığı bir süreç olabilir. İzolasyon isteğiniz artabilir. İçinde sır, gizem barındıran konular, belki bunların ortaya çıkması söz konusu olabilir. Daha çok dua etmek, meditasyon yapmak, spiritüel konularla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Aslında bu tarzda değişik bir döneme giriş yaptığınızı söyleyebilirim. Bu ay 5 Kasım'da Akrep Burcu'nda haritalarınızın 12. evinde bir yeni ay gerçekleşecek. Karşısında Uranüs var. Uranüs ani, sürpriz, beklenmedik olayları aslında ortaya çıkartabilir. Olan olayların aslında biraz böyle korkularınızı, endişelerinizi bilirim. Bir yandan gizli, kapaklı bir şeyler varsa ortaya çıkabilir. Uranüs'ün bu ani enerjisiyle beraber. Belki spiritüel anlamda yeni bir şeye başlamak isteyebilirsiniz. Sağlığınızın da aynı zamanda mercek altında olduğunu söylemek istiyorum. Check-up'larınız varsa lütfen ihmal etmeyin. Şimdi bu yeni ayın yönetici gezegeni Mars. O da 12. evinizden geçiyor. Biraz böyle aslında sinirinizin, yani sinirinizi tam gösteremediğiniz süreçlerden geçiyorsunuz. Bu yeni ay ile beraber biraz ortaya çıkartmak isteyebilirsiniz. Ancak Satürn'den bir kare enerjisi var. Yine bir engellenme, kısıtlanma var. Kardeşlerinizi, yakın çevrenizi ilgilendiren olaylar, kontratlar, imzalar, seyahatler, eğitim fırsatları, iletişimle ilgili konuların iyice tetikleneceğini söylemek istiyorum. Oğlak Burcu'na aynı yeni ay günü giriş yapıyor olacak ve uzun bir süre Oğlak Burcu'nda kalacak bir retro enerjisi var. Demek ki bu yeni ay ile beraber bu alanda oldukça tetikleniyor olacak. İş hayatınızla alakalı bazı yeni gelişmeler olabilir. Çok detaylara takılmadan birazcık daha böyle rahat bir şekilde işlerinizi götürmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Evet, ardından bir gerçekleşiyor. Boğa burcunda 27 derecede Algol sabit yıldızıyla dolunaylar gibidir. Bir neticelenme, bir sonuç alma enerjisini getirirler. Demek ki bu ay başında sürpriz bir şekilde hayatımıza giren konular daha çok işte biraz önce söylediğim iş hayatı, kariyer, yakın çevre ilişkileri, kontratlar, imzalar, tüm bunları ilgilendiren konularda her ne oluyorsa hayatınızda bu ay tutulması sonunda civarında iyice ayyuka çıkacak bir sonuçlanma enerjisini karşınıza çıkartacak. Özellikle Aralık ayı bunun için çok önemli bir ay olduğunu söyleyebilirim. Tutulmanın yöneticisi Venüs yine bizi 3. eve, iletişime, kontratlara, seyahatlere, kardeş, yakın çevre ilişkilerine götürüyor. Aynı zamanda tutulma günü Mars ve Uranüs arasında bir karşıt açı var. Bu çok gergin bir açı. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Aynı zamanda yani bu gerginliklerden, çok detaya takılmaktan birazcık kaçınmak gerekiyor. İş yerindeki çatışmalardan kaçınmak gerektiğini söyleyebilirim. Evet, size birazcık da Algol yıldızından bahsetmek istiyorum. Algol mitolojide Medusa ile eşleştiriliyor. Medusa'nın kesik başı sembolizmini okuyabilirsiniz merak ediyorsanız mitolojik olarak. Haritamızda bir gezegenle yakından ilişkiliyse, özellikle kavuşum açısında o gezegenin getirdikleri ve hangi evdeyse yine onun getirdikleriyle ilgili özellikle dersler, zorlu dersleri hayatımıza taşıyabilir. Ama bunun dışında eski astrologlar Algol yıldızının kafa kesilmesi, boğulma, işte şiddet içeren olaylarla eşleştirmişler. Dünya genelinde bu tarzda olayları özellikle siyasi, ekonomik, işte sosyal olarak şiddet içeren konuları hayatlarımızda görebiliriz. Böyle bir sürece evet giriş yaptık. Ancak bireysel olarak baktığımızda 6. evinizde gerçekleşiyor. Biraz böyle kendi ayaklarınız üzerinde günlük rutininizde hani sağlam durmak, eğer haksızlığa uğranılan bir pozisyon varsa bunun karşısında durabilmek, savunabilmek enerjisini sizlere öğretmek istiyor aslında burada Medusa'nın yapmak istediği şey. Önemli bir süreçten geçiyoruz. Bir de güneş tutulması geliyor arkadan. Burcunuzda gerçekleşecek. Kasım-Aralık ayları gerçekten yay burçları için son derece önemli aylar. Bir de algoid bir tutulma, 27 derece boğa, gökyüzünde bir Her tetiklendiğinde bu Kasım, Aralık, Ocak ayında yaşadığımız konularla ilgili yine gündemler ortaya çıkabilir süreç olduğunu tekrardan bizlere söylüyor sevgili yaylar. Evet, bu ay benden bu kadar kolaylıklar geçirmenizi istediğim bir ay aslında.
Güzel bir süreç geçirirsiniz. Bir dahaki ay görüşmek üzere. Sevgiler.